Selamünaleyküm. Sevgili takipçilerim, değerli dostlarım. Şu anda Tokat Erbaa Dildost Yaylası'ndayım. Tatile geldik. Çok sakin buralar. Issız, güzel. Tam kafa dinlemelik. Ben de kafa dinlemeye geldim gerçekten. Beynim çok yoruldu İstanbul'dan. Biraz dinlenelim dedik. Yaylamız gerçekten çok güzel. Yaylanın burası kırsal kesimleri. Ha, diğer tarafta insanlar var, evler var. Buralarda ıssız biraz. Ben de böyle can sıkıntısı yürüyüşe çıktım orman içinde. Mis gibi hava, tertemiz. Sizler de tatile çıkın arkadaşlar. İnsanların gerçekten çok ihtiyacı var. Bu korona bizleri çok yordu. Hepinizi öpüyorum arkadaşlar. Kendinize çok çok iyi bakın.